Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 2 dakika tarihsel bir olay yaşandı. Boğazıma cips takıldı ya, bu arada cipsi. Ay. Oh. Bugün size yeni karakterlerimi göstereceğim. Uzun zamandır karakterler videosu gelmiyordu ve ilk Meloşi. Şimdi yeni güncellemelere bakmayacağım tabii ki de. Bir şey bakmış o da benim. Oh. Oğlum Robot Range. Bugün şunu ve bunu yükledim. Bir de bunu. Bir de başka bir şey yükledim mi? Doğru, reklamlarla neler var? Buna bak. Bakak kimlere? Pukin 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 pukin. Neler var acaba? Beyler, ben bunu alacağım. Reklam izlenebiliyorsa izlenmez. Ha, tamam.
Ya düşünsene, telefonu eline aldın, bir siteyi açıyorsun, her yer reklam dolu. Opera reklamları otomatik olarak engeller. Daha hızlı, daha güvenli ve seni kimse takip edemez. Üstelik ücretsiz bir yapay zeka asistanı var. Sorular sorabiliyorsun, görseller üretebiliyorsun, hatta bir fotoğraf gönderip ondan o fotoğrafı açıklamasını bile isteyebiliyorsun. Ve telefonunda Opera'yı varsayılan tarayıcı olarak ayarlarsan sana özel bir ikon açılıyor. Yani telefonu tamamen sana ait hissettiriyor.
Üstelik herhangi bir ödeviniz veya araştırmanız gereken bir şey varsa web site üzerinden 2 saniyede özetleme yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi web siteyi bana 2 saniyede özetledi. Web sitesi üzerinden reklamlarımı engelledi, web siteyi özetledi ve web site İngilizce ise buradan tercüme ederek siteyi tamamen çevirdi.
Ben Opera'ya geçtim ve internet deneyimim tamamen değişti. Şimdi indir, varsayılan yap ve farkı kendin gör.
Uygulamayı Google Play'den de indirmeyi unutmayın.
Ya düşünsene, telefonu eline aldın, bir siteyi açıyorsun, her yer reklam dolu. Opera
Böyle kusura bakmayın. Yok, bir şey. Güzel gözüküyordu. Şunu aç ha. Baksanıza.
Böyle size bir şey soracağım. Bu ikisini yükleyeyim mi? Güzel şeylere benziyor. Evet. Selamun aleyküm. Reklamlardan iki tane izledik. Tamam. Şimdi beyler hangi girelim? Beyler bu arada niye bunlar çok güzel diyorsunuz? Çünkü eğer en üstte bakarsanız falan yok. Zaten bunu video çekeceğim. Bakayım. Bunun bir gücü yoksa anlayacağım. Her şey güzel de bu kadar yeter. Hadi çıkalım. Çıktık. Şimdi yeni karakterlerimize bakalım. Birincisi bu. İkincisi. Üçüncüsü. Çünkü bunlar daha yeni eklendi. Üstlük ikisi. Her biri de aynı. Aa! Orta parmak. Of, bakayım video için yer var mı? Evet. Böyle video hazırlıyorum. Bakın. Şöyle yapak bakayım. Neyse. Biraz boşver. Ah beyler. Ne yapsak ki? O ne lan? Bir dakika. Şöyle. O ne lan? Ama. Şöyle var. Hadi çekil. Tamam. Böyle. Oh. Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Oğlum.
Aynen. Lan.
Perşembe A101'de aldın aldın. Çeşit çeşit gıda ürününde uygun fiyatları kaçırmayın.
Aa. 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 Oh. Oh.
Siz de markası modeli ne olursa olsun eski yatağınızı Bambi'ye satın. Karşılığında hediye çeki alın. Bu değiştirme kampanyasını kaçırmayın.
Oh. Ah. Ah. Oh. Bunu yukarı atacağım. Hayır. Gel bakayım. Oh. Ya. Hayır.
Hayata dolu tarafından bakmanın artısı çok.
Gel. Oh.
Mola vermenin artısı
Gel git.
Günün yorgunluğunu
O neydi lan?
Kefirle hayata dolu tarafından bak.
Sonra tamam. Aa! Bana tadına bak orospu çocuğu. Lan. Dur. Oh. Aa! Aa! Aa!
Hayır, hayır. Hayır. Ah. Oh. Wow, wow.
Şey bu ya şey.
Of.
Hayatın dolu tarafından bak.
Birisi sniper alsın. Tamam.
Ay doyanamıyorum, ne yapayım? Doymayana popkek popkek.
Ah.
Ekstra Club puan kazanmak için MediaMarkt app'ini indirin. Bir dekenizi bile almıyor.
Bu yorumu yazdım. Sadece ben kazanmayayım, tüm gençler kazansın diye. Ne kadar iyiyim ya.
Yine diş etlerin kanadı değil mi? Sana Parodontax lazım. Düzenli kullanırsan Parodontax'la birinci haftadan itibaren diş eti onarımı başlar.
Çok iyiydi dostum.
Diş ve diş eti arasındaki bağı güçlendirmeye yardımcı olur.
Hı. Ben de bunu alayım. Şu kır. O kırıcı da sırtıma. Hangi kırıcı? Oğlum bu. Ha.
Derman. Evet. Oyunu değiştirmeye geldim. Başlıyoruz.
Biz de seni bekliyorduk zaten. Ama yarın bekliyorduk. Neyse.
Görev bekler mi Derman? Yeni görevimiz 5G'ye hazırlık.
Hazırlık mı? Biz zaten dünden hazırız değil mi?
Aynen öyle. Türkiye'de global 5G tecrübesine sahip tek markayız.
Tam 5 kıtada 5G tecrübesi.
O zaman buyurun tecrübemizi konuşturalım. Vodafone İngiltere.
Vodafone Almanya, Güney Afrika, Romanya, Portekiz.
Say say bitmiyor. Hepsinde 5G'yi biz kurduk. Tüm Türkiye'yi 5G hızıyla buluşturmak için hazırız.
Erzurum'da, Tekirdağ'da, Kayseri'de.
Hı. Böyle.
Memleketim abi.
Çok yakında tüm Türkiye'de. 5 kıtadaki 5G tecrübemizle Türkiye'yi 5G ile buluşturmaya dünden hazırız. Siz de dünyanın en hızlı mobil bağlantısı 5G'ye hazır olun.
Bela ben hazırım. Şimdiden bir olacağım.
Ha. Çık çık. Ah. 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 Ben bunu senden işim yok. Diğerlerle. Ve sileceğim. Aa. Hop. Şöyle kıza vurayım. Abi, efendim oğlum, abi, efendim oğlum.
Hani oğluna sen nasıl bir açıklama yaptın? Hani
At.
Sesini falan yükseltti. İkisi bir oldu. Duydunuz zaten sesleri. Yani biz beni çekip kenara sorabilirdi falan. Ben onları bekledim, yok. Birden aynı Miyase nasıl konuşuyorsun? Tamam, ben size çok iyi yaptım demiyorum. Ben sizden niye böyle yapıyorsunuz? Ödeyemeyince ne olacak? Ödeyeceğim. Ödeyemezsem o zaman
Ah, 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 ah. Ay, ay, ay. Ah. Ay, herkes yana.
Eşim videoda şunu söylüyor. Anne diyor, madem öyle bir şey var diyor, ara diyor. Kayınvalidem aa dişim diyor. Anne diyor ara, aa tansiyonum diyor, yatağa atıyor. Aslanım vallahi bir dakika, bir dakika. Evet Esra'cığım söyle. Şu anda Miyase'nin eşi Özgü telefon hattımızda.
Ya. Öf.
Merhaba Özgü.
Ne eklemişsin?
Nasılsın? Teşekkürler. Öncelikle bağlandığın için, kırmadığın için beni. Evet, dün akşam otelde çok gergin anlar yaşamışsınız. Ablacığım ne oldu? Bir de senden dinleyelim biz bu konuyu. Bir açıklığa kavuşturalım inşallah.
Şöyle oldu, ben Miyase'yle her gün olduğu gibi yine telefonda konuşuyordum. Sesinin biraz böyle durgun geldiğini, canı sıkkın geldiğini anlayınca olayın üzerine gittim. Aslında Miyase bana bu durumdan bahsetmedi. Sonra kayıtta böyle bir şey.
Şeyin ortaya çıktığını anlattı. Ben de bu olayın üzerine geldim.
Peki sonrasında sesiniz çok yükselmiş. Hatta işte arkadaşları, diğer yarışmacılar Menekşe Hanım korkmuş açıkçası ve bunu ne olur ne olmaz diye kayda almış. Bunlara da şahit olduk tabii biz yayınımızda.
Ha? Nasıl?
Şimdi sen bu konuyla ilgili ne diyorsun, ne düşünüyorsun? Bu konu Sevilay ablaya çok mu yara açar, sizi çok mu zedeler?
Oğlum.
Yani bu para ödenir mi, ödenmez mi? Senin de düşüncelerini merak ediyorum. Annen de burada epeyce bir tedirgin halde tabii şu an doğal olarak.
Ya şöyle bu
Bera!
Çünkü bu borç sonuç olarak bize kalacak bir borç.
Ah.
Ben onu özellikle anneme diyorum ki kime verdiğini söyle.
Ah. Kanka iyi misin?
Bana diyor ki işte Samsun'daki torununun sünnet düğünü diyor.
İyiyim de sen iyi misin?
Şimdi ben en son ilkokula gittiğimde Cevat dayıyla görüştüm. Şu anda tanımıyorum, etmiyorum. Yani tabii ona da bir ulaşamadım da olayın gerçeğini.
Dostum sen yalnızsın. Evet.
Arasana diyorum, yok aramayacağım diyor.
Ah.
Dişim hasta yaptı diyor. Yok tansiyonum düştü diyor. Arasana diyorum, arasana diyorum. Orada biraz biz gerildik.
Peki bir şey söyleyeceğim. Var mı başka bir şey mi var? Yani bu bir bahane mi acaba? Siz Cevat Bey'i en son sünnetinizde görmüşsünüz. Yani Sevilay Hanım öyle hani yapacak kadın da değil. Yani ne oldu? Basiretin mi bağlandı senin? Yoksa sen, ben açık soruyorum sana Sevilay Hanım. Sen bunu böyle akrabaya verdiğini başka bir şey mi? Hayır. Delikanlı kadınsın, söyle.
Benim oğlum zaten eski akraba yani pazar anlatısı oluyor ya akrabalarda işte torunun oğlu falan.
Tamam onu sor. Ben beni arasa ben de Yani hep sor da
Hayır. Oğlum
Eşime de sorun, bana da sorun. Bu Cevat dayıyı biz içeriden çıktıktan sonra bir kere bile aramış.
Kafa. Kafa. Ah, çıktı kafa.
Vallahi sinirleniyorum artık ha.
Oha, yok edeceğim onu. Giyeceğim. Ah, giydim. Çık.
Oğlu daha var sen bilmiyorsun.
Ben doyuyorum.
Cevat dayının bir tane torunu var.
Sen ne kadar böyle sen annene güvenmiyor musun da böyle araştırmalara giriyorsun?
Ben sana güveniyorum.
Sanki
Ah, giyeceğim.
Bir dakika, bir dakika. Aslanım, Aslanım.
Giyemedi.
Kime söyleyebilir?
Bir dakika.
Dolandırılmış olabilir, parayı kaybetmiş olabilir, düşürmüş olabilir.
O.
Başına her şey gelmiş olabilir.
Hata.
Bunu bize paylaşması gerekiyor ki önlem alalım. Eşimin de kızdı o.
Bu buraya yok oldu. Minigun?
Ben daha fazlasını çıkartırım. Bizim yaptığımız olsa yapardık. Anne şu an zaten biz bir şekilde mahkemeler uğraşıyoruz.
Yok.
Mağdur olan
Berat, videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz.